Merhaba arkadaşlar. Bir kapışma ligimizin 10 gücüyle evimizdeki 500 bin kişi statta gençler.
500 bin.
Ve
Evet arkadaşlar burada 500 bin kişiye yeni kanal açsan böyle 500 bin kişi abone etsen böyle 500 bin yani 5 tane şey 100 bin abone plaketimiz oluyor. FBI open up!
Allah, Van Dijk ileride kalmış. Hayır ama geldim. Hiçbir şey yapamaz.
Mesut Özil'in Arsenal'da attığı gol gibi.
Beckham oğlum o Beckham.
Beckham mı ne? Beckham.
Beckham.
Abi dünyanın en yakışıklı futbolcusu Beckham diyorlar.
Hadi.
Doğru mu?
Evet.
Bence de doğru bu arada.
Adam 50 yaşına geldi, halen çok yakışıklı.
İkincisi de Emrecan Önal diyorlar. Doğru mu?
Tabii ki.
Değil mi?
Çok güzel.
Dakika 31'i geçtik arkadaşlar ve bak gördüm Mbappe'yi çok güzel bir şekilde. Ya bu nasıl bir göz ya? Bu nasıl bir göz ya?
Böyle bir göz. <laughs> Böyle bir göz. Ben de diyorum nasıl öyle boş kaldı. Offside'da geziyormuş Keltoş.
Artı 2 verdi hakem. Artık uzatmalarda son dakikalar. Mbappe offside ya.
Allah'ın aleyküm.
Offside.
Hani offside'dı?
Kur'an çarpsın arkama yaslanıp yanlışlıkla attım golü offside diye. Artı 2 verdi hakem. Artık uzatmalarda son dakikalar. Mbappe offside ya.
Allah'ın Allah'ım. Hani offside'dı?
Gol mü attım ben şimdi? Sayıldı mı bu gol?
<gasps> Offside oğlum.
Bu offside harbiden. Ama çok güzel attım yanlışlıkla. Arkama yaslanıp attım da bu offside. Arkadaşlar yorumlarda belirtin bakalım bu offside değil mi? Bir yere.
O zaman artık of. Çok tatlı değil miydi?
Şimdi gol müziğimi yapıyorum.
Yorum çete gol yazıyoruz. Gol. Çaplakçılar.